Mustafa.
Kimlerdensin?
Tisbi'nin oğlu.
Emce uşağıyız.
Öyle değil mi? <laughs> Siz? Sizin adınız?
Hamdi Aksoy.
Ha, kimlerdensin?
Abdurrozoğullarından. Evet.
Siz?
Ben Hatipoğullarından.
Adınız?
Ali Gül.
Şimdi şu caminin yanına alayım. Almadın dedi annem bana geçen de. Burayı almamışım.
Ha, Cafer'in kızı.
Ya?
Geçen sene geldiydi herhalde.
Geldim geldim.
Bu da abinin Hamit dedenin torunu.
Evet ya.
Torunu.
Camiyi de alayım.
Torun efendim, torun. Ne hoş geldin.
Niye caminin yanına almadın dediler de bana.
Evet.
Evet ben Muşkin oturayım diye. İyi abi. Oldu. Her zaman gördüm.
Babamlar çok arkadaşlık yaptılar bunlar. Kuzu topladılar, koyun topladılar.
Mesela.
Domuz da misilleri bırak yemiyor. Efendim ekin de ektirmiyor bizlere.
Bahçeleri sulamak için su gettik. Susuzdu.
Ne geçirdin ne gördün diyor. Köy hallerinden anlat diyor kızımız.
Malları kozağa doğru salıvıyor.
Koyun bu diyor şimdi.
Kızım hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Siz kimsiniz?
Ben Kabaş'tan Hacı Mehmet. Efendim asker bir arkadaşız burada, okul arkadaşı.
Tamam.
Bu da onun kızı.
Ben de biliyor. Gördüydük herhalde.
Gördük.
Hı hı. Siz?
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adınız?
Osman Koç.
Kimlerden?
Keleşgiller'de.
Ah yeğenim, Allah razı olsun. Allah senden bin kere razı olsun.
Ayşe bu memlekete bir şey yap işte ha kızım.
Köyün için ilgileniyor. Sarayda bir de türkü çağırmış.
Sizin adınız?
Sen miydin?
Bendim.
<laughs> Tamam.
Sizin adınız?
He.
Siz kimsiniz?
Tisbili İsmail.
Adınız?
Tisbilerden, Tisbilerden.
Kelamet'in oğlu.
Hay yavrum be. Bir de Hasan'dan bir şöyle çek be.
Elti yeri. Muhtarın evi.
Buna Cin Tepesi derler. Cin Tepesi. Hüyetlik yaptım. O zaman Trabzon Müze Müdürlüğü'nden bir kağıt geldi bize. Bunda bir taş tepe var. Katırcı yolları. Bu iki derenin arasında eski geçit yolun eski yol olduğuna işareti dahi var. Buradan doğru Yaylacık, Şepni giderlermiş Kuru Kiren, Boyvatlara. Kervancı'la Boyvat taraflarına ulaşırlarmış.
Kervanların ne kervanı olduğu hakkında bilginiz var mı?
Onu bilemiyorum.
O muska gibi onu demediniz. O muska şey. Evet.
Muska şeklindeki o karşıdaki dere birleşiminden doğru geçerlermiş öyle.
Yol, o ağaçların yol boyu belli oradan. Yol gidiyor.
Tabii ağaçların olduğu yerden doğru öyle yol boyu geçerlermiş. Eskiden yol olduğuna dayak işareti dahi kayada var.
Nasıl?
El değirmenindeki kıvratma deliği gibi ufak öyle bir delik işareti var.
Ne kadar kalınlığı?
6 santıma 7-8 santim derinliğinde bir tane var.
Ha, çapında. Tamam. Kaç tane var öyle?
Gula'nın oğluyum, Dakmesim. Baba adı Dursun.
Olsun mu? Hı hı.
Dakmesim Gula.
Ne işle uğraşıyorsun?
Vallahi işte hayvanlara gidiyorum. Ondan sonra işte o ihtiyaç odun getirdim şimdi.
Gençsin, kaç yaşındasın?
Ben mi? 48.
Ha.
9 lira hayredim şimdi dedim şöyle bir dedim bundan burada dur ama ki çocuklarım hepsi de Sultanbeyli'de.
Çocukların?
Birisi Dikmen'de okuyor.
Bir dakika, traktördeyiz. Kuyulara doğru gidiyoruz.